Evinde anakonda besleyen kadın çok sevdiği yılanının artık yemek yemediğini fark etti. Ne yaparsa yapsın iki metre boyuna ulaşan yılanı yemek yemiyordu. Duruma bir çare bulmak isteyen kadın yılanını veterinere götürdü. Kadın durumu veterinere anlattı. Veteriner de kadına yılan yanında sık sık duruyor mu veya sana sarılıyor mu diye sordu. Evet diye yanıtladı kadın. Durumu anlayan veteriner ise devam etti. Bakın, yılanınız hasta falan değil. Yılanınız sizi yemek istiyor. Bu yüzden size sık sık sarılıp ne kadar büyüdüğünü ölçmek istiyor dedi. Yemek yememesinin sebebi de midesinde yer açıp sizi yemek. Buradan çıkaracağımız not ise şöyle olacak. Etrafınızdaki insanları iyi tanıyın. Bir insan size iyi niyetli davranıyorsa her zaman iyi niyetli olacağı anlamına gelmez.